Selam, bugün benim gördüğünüz şu bilgisayarımdan Gacha Life oynayacağız.
Burası da salon. 150 metrekare. Şahane bir daire. Ne kadar geniş ve rahat.
Evet, tablet dayıyorum.
Almanya'da kazandığım paralarla aldım bu daireyi.
Çok güzel bir görüntü olacak bu yeni tabletime.
Ah, demek yakında evleniyorsun.
Ödev yaparken getirdi abim bana bunu.
Yani çok severim.
Bayağı büyük Tom'u düşürecek.
Sizin için 1000 lira.
Oyuncak Tom'u düşürecek. Çok büyük.
Demek 1000 lira. Evet.
Bir çarpışta
Tutuyoruz değil mi abi?
Tabii tutuyoruz.
düşer bu.
Buyur. Bu ne?
Markası Samsung 15 kadar ses.
Para. Nasıl para? Bayağı para. 1000 liradan senelik 12.000 lira. <laughs> Canım 1000 lira dediysem ağız alışkanlığı. Yani 1000 mark. Almanya'da marka biz lira deriz de.
Yani sen 1000 mark aylık mı istiyorsun bu ev için?
Yani 600 bin lira. Evet. Görüyorsunuz ya, çok ucuz. Dalga mı geçiyorsun sen bizimle? Yok gençlikmiş, yok gençleri severmiş.
Önce size Gacha Life'dan karakterlerimi göstereyim ya.
Burası Türkiye, Türkiye. Almanya değil.
Arkadaşlar burada sadece Gacha Life oynamayacağız. Böyle böyle bilgisayarda normal böyle oyunlar oynayacağız böyle. Yani bilgisayar oynama videosu. <laughs> Gacha Life. Gacha Life'da hep bir yere gidiyor ha.
Burası da yatak odası.
En son burada ha. Yandaymış ha. Hiç fark etmiyorum.
Burası yatak odası olmaz ki.
Burada benim kaydettiğim karakterler var.
Neden olmaz mı?
Kaydetmeyi tablette veya telefondan hiç aramayın.
Sığmayız.
Kaydetme sadece bilgisayardan oluyor.
Gel sen de yanıma yat.
Ne yapıyorsun?
Tablet o kadar büyükmüş ki. Oyuncak Tom'u düşürecek. Deniz'i bir kaza çıkmadan ben şu tableti elime alayım. Bir kaza çıkmadan. Vallahi bir kaza çıkacak. Başımıza iş olacak.
Kirası ne kadar? En zor 350 bin lira olur.
Hemen Gacha Life açılıyor. Koyayım.
Buyurun. Kiralık yazısını gördük de.
Everything.
Yukarı katı kiralıyor.
Ana. Ha, what?
Çakın diyoruz. Yalnız kirası 150 bin lira. 3 aylık da peşindir.
No, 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 no. <laughs> Biz bari gidip simsim oynasak iyi olacak. Ekran kaydı da bulamıyorum ki. Okey, o zaman bilgisayarı kapatıyorum. Hemen uygulamamızı kapatıp bilgisayarımızı da kapatalım. Kapat ya, bu kendi kendine çık.
Dur ben öne geçeyim.
Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi videoyu kapatıyorum. Lan bir sus manyak.
Ay. Ah! Ya! Evet, ben kalkıyorum, o kendi kapanacak. Mıy, çok güzel bir oyuncak. Oh. Ay ay ay. Oh. Oh şey. Oh ya. Hadi. Kurtarı bombayı.
En ucuzu da 400 milyon.
What? Ne diyorsun manyak?